Ana komik. Allah! Tarladaki işleri yaptım geldim. İskender ne yaptı acaba? Odun kırıcıydı. İskender! İskender!
Ne var kız?
Ne yaptın? Odunları kırdın mı?
Kırık durun, kırık durun. Canım çıktı burada.
Ey tamam. İşte ben bak.
He.
Ben bak. Bu traktörün yolda gelirken tekerleği patladı.
Ne? Bir traktör kaç para biriktirir musun?
Aman bir tekerlekti, ben hallettim, değiştirdim.
Ha.
De sen merak etme, bir şey olmadı.
Yüreğime indiriyordun.
Beni bak, sen bu odunları kır da traktörü yükle, sen ve gel, tamam mı? Ben bahçeye gidiyorum, işim var.
Tamam. Tamam.
Ey hadi.
Her iş İskender yapsın. İskender bahçeyi, İskender oduna, İskender. Hayır bu tekerleği nasıl taktı acaba? Boyu kadar tekerlek traktörde. Allah Allah.
Oh. Ah. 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 Şuna bak. Bütün ot sarmış her yeri.
Gel. Aferin oğluma, aferin.
İskender.
Ey.
Ne yaptın?
Ne yapıyorsun kadın?
Odunlar yükledin mi?
Hayır.
Ben koca tarlayı çapaladım geldim.
Dur. Dur oğlum.
Ana köpeğinle.
Hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum.
Son oyna köpeğinle.
Dur. Laf duyduk.
Son oyna.
Laf duyduk. Gel. Gidiyorum ben oğlum. Köpekle oynatmadı. Niye odunmuş? Bitiremedik odunları. Oğlum dur şunu elime ısınma. Hayvan. Sabahla kalktığımdan beri iş. İki yumurta yedirdi bize. Akşama kadar yumurta yeriz. Çık sen daha çıkamazsın.
İskender.
Das suçlu eder kapıyı.
İneklere baktın mı?
Bakmadım. Nereye bakıyorum? Şimdi gidiyorum bakmaya. Sabahtan beri yoruldum ya. Yarım saat önce kahvaltı yaptım. Daha öğle yemeği yemedim. Olacak iş mi bu? Selamünaleyküm. Ne yaptın? Sen karnını doyur, biz alıp mı ya?
Nereye gitmiş bu adam? Ha, ineklere bakıp durdun değil mi? Kız gel odunlar toplayalım. Heh. Gel babaya yardım edelim. Baban sabahtan beri yoruldu. Gel. Heh. Tut bakayım. Tutacak mı? Hadi. Hadi gidelim gel. Allah. Gel bakalım.
Ne yaptın, bitirdin mi?
Ha, bitirdim. Daha önce başladım yüklemeye.
Gel bakayım. Kızım benim.
Hı.
Güzel kız.
Hey hadi. Kalan odunları al gelsen de.
Ey gittim hadi.
Hadi. Bunları bağlayalım halatla sonra düşmesinler. Heh.
İki tane odun taşımış. Sanki beni dünyayı götürürdü. Gideyim de bak.
Seni doyukların İskender.
Ana oğlum bir şey demedim bu.
Ha, bu halatla bağla.
Ve bağlayayım bari. Yardım et, tut ucundan aç.
Dur. Ver elindekini bana.
Ya oradan tutmuyor kadın oradan ya.
Katı bağla düşmesin.
Ey ve. Yapabildiği de yok. Her şeyi İskender yapsın. Bunu da öyle bağladık mı? Ah, tamamdır, taş gibi oldu.
Hey tamam. Sen bunları götür ve gel. Ben de çocuğun karnını doyurayım.
İyi.
Hey hadi bakalım. Gel kızım. Ana! Odunlar düştü düştü. Hey!
Ulan ne oldu?
Odunlar! Odunlar düştü düştü. Geri gel, geri gel. Gel. Heh. Tamam. Tamam dur. Dur.
Ne oldu onlara?
Taş gibi deyip durdum bak, hepsi döküldü yerlere.
Hep senin bağladığın yerden olup bunlar.
He, ben bağladım.
Günahımı alma.
Ha, ben çocuk var kucağımda.
Gelip gelirim, konuşma fazla.
Gel topla.
Toplarım. Akşama kadar çalış. Al bitti. Nereye götür giderim ben bunu, akıl mı kaldı bende? De Reyhan de. Gidiyorum ben.
Hey. Heh, gel kızım. Biz de yemeği hazırlayalım. Senin de yemeğini yedireyim. Haydi görüşürüz. Of. Anam işle anca bitti. Emme de yoruldum ha.
Alo.
Alo.
Efendim İskender.
Reyhan ne yaptın kız?
Ne yapıyorsun? Anca oturup odum işlem bitti de. Niva.
Bana bak. Ben akşam balık istiyorum.
Ne istiyorsun?
Balık balık.
Aa İskender ben balık malık yapamayacağım. Biz bu eşyaları yeni aldık. Bilip dursun değil mi? Her tarafa koku siner vallahi hiç yapamayacağım.
Ben evde balık istiyorum. Başka bir şey bilmem ben.
Olmaz etmiyorum ben balık malık. Hadi çok istiyorsan dışarıdan yer gelir.
Kapat kapat, balık istiyorum ben, öptüm.
Ana kapattı. Üf, balık istiyorum dedi kapattı ya. Netçesindi? Nereden çıktı şimdi bu balık ya? Yapsan bir dert, yapmasan bir dert. Üf, hayaksi. Dur sen ben ne yapacağım bilip durun sen. Sen ben bilip durun tamam. Nerede kızartacağım, nasıl kızartacağım buldum. Bak şimdi sen. Şimdi bak sen dur. Sepet. Tava. Yağ. Tüp. Mis gibi balıklar. Hadi bakalım. Bunu bak ya. Yine benim evimin önüne biri araba motor park etmiş. Yüz kere söylüyorum komşulara. Hep benim kapımın önüne gelip şey yapıp dururlar. Tamam burası güzel. Yağı kızdıralım. Zaten yoruldum. Bir de benden balık istiyor ya. <coughs> Buna bak. Dışarıda bile bu kadar koktuysa bu aygıt, evin içinde ne kokacak ben bilmiyorum. Bir de benden balık istiyor ya.
Ay, ay ne güzel balık koktu.
Ha, canın mı çekti?
Evet canım çekti. Çok güzel kokuyor.
Ha, dur ben sana bir tane vereyim. Dur dur sen. Bu pişmiş. Al bak bakalım hem tadına bak. Bu güzel olmuş mu?
Parasını verebilirim istersen.
Aa, para istemez, ben satış yapmıyorum. Al sen onu ye, karnını doyur bakayım.
Ay çok teşekkür ederim.
Al.
Ellerinize sağlık. Bence kesinlikle satışa başlamalısınız. Çok lezzetli.
Aa, yok yok bir de onunla uğraşamayacaksın. Afiyet olsun sana. Bunlar da pişti zaten, ben de toplanayım yavaştan.
Hop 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 hop, dur bakalım.
Anam memur bey siz nereden çıktınız ya?
Sen burada usulsüz satış yapıyorsun. Senin buna yetkin var mı? Vergini veriyor musun? Levhan nerede? İmza sirkülerin nerede? Şirket bilgilerin nerede?
Memur Bey ne satışı ne dek dursunuz siz ya? Benim adam balık istedi de akşama balık kızardık durun. Bura benim evimin önü zaten, satış matış yapayım ama ben zaten toplandım gidiyordum.
Hop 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 hop. Hepsi zaten aynı şeyi söylüyor. Yürü benimle. Yürü, tutanak tutacağım hakkında. Gel benimle. Gel dedim.
Hocam ne tutana, benim evim burası ya.
Gel buraya. Gel buraya. Gel dedim. Kaçma dedim sana. Kaçma kaçma kaçma.
Evime gireceğim ya. Evime gireceğim memur bey ya.
Hop.
Ha, hadi sizi kolay gelsin. Reyhan! Kız! Bütün duman içeri doldu. Kapat şu tüpü kız.
Hakikaten eviymiş. Neyse ya. Ben başka usulsüz satışlar yapan birileri var mı onlara bakacağım.